Merhabalar, bugün sizlere hakimiyet sembolü çınar hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Çınar ağacı heybetli ve güçlü duruşunun yanı sıra çok uzun süre hayat sürmesiyle edebiyatta ve tarihte hakimiyet sembolü olarak görülmüştür. Bu özelliğiyle muhteşem Osmanlı Devleti'nin simgesi olan çınar, şiirlerde önemli bir figür olarak işlenmiştir. Uzun yaşayan büyükler için çınar gibi benzetmesi yapılan çınar ağacı hızlı büyümesiyle dikkat çeker. Sadece Osmanlı Devleti'nin değil, binlerce yıldan bu yana Anadolu'da hükümdarın yasal yaptırımların bir nişanesi olarak görülen çınar ağacının kaynağı, ikinci atamız olarak kabul edilen Hazreti Nuh'a kadar dayanır. Çünkü Kur'an ve Tevrat'a göre Nuh peygamber, büyük tufandan kurtuluş aracı olan gemisini çınar ağacından yapmıştır. Çınar ağacı tüm dinlerde kutsal bir ağaçtır. En eski kitaplardan biri olan Tevrat'ta çınar ağacı şöyle betimlenir. Yakup kendisi için kavak, badem ve çınar ağaçlarından taze çubuklar aldı ve üzerlerinden kabuğu soyup çubuklardaki ak rengi meydana çıkararak çizgiler yaptı. Bozkır'da servi, çınar ve şimşiri bir arada dikeyim de görsünler. Allah'ın bahçesindeki erz ağaçları onu örtemezdi. Çam ağaçları onun kolları gibi değildi ve çınar ağaçları onun dalları gibi değildi. Dünyanın ilk ve en eski yerleşim alanı olan Mezopotamya kültüründe ağaçlar en çok yapılarda kullanılmıştır. Konut mimarisi için tercih edilen çınar ağacı, büyük kamu binalarında, özellikle kuzey bölgelerinde devlet yöneticileri tarafından kullanıla gelmiştir. Örneğin Şanlıurfa'da Daramezin olarak adlandırılan çınar ağacı tırmık, tokmak, at arabası, erzak dolabı, takunya yapımında kullanılırdı. Hatta bazı yörelerde ondan yakacak olarak yararlanıldığı bir gerçektir. Şanlıurfa'da bir çınar türü olan Platanus orientalis, saz, def, ud ve kanun gibi müzik aletlerinin yapımında kullanılırdı. Eskişehir'de Platanus orientalis'in yaprakları kaynatılır, süzülen suyun içine bir miktar kitre katılırsa mürekkep elde edilirdi. Balıkesir dolayında çınar yaprakları siyah boya elde etmekte kullanılırdı. Çünkü ölüm, gizem ve kötülüğün rengi olan siyah renk insanda tedirginlik ve korku hissi uyandırır. Kabuklarından ve yapraklarından siyah boya elde edilmesi özellikle antik kültürlerde çınarın ne denli önemli bir unsur olduğunun kanıtıdır. Çınar ağacının yaprakları sadece boya için tercih edilmemiştir. Yaprağın enli olması rüzgarın tiz sesini önler. Bu nedenle hastanelerin, rehabilitasyon merkezlerinin bahçesinde arz-ı endam eden çınar ağaçlarının asıl görevi sessizliği sağlamasıdır.
Huzur ve gölge sağlayan çınar ağacı, büyük divan şairlerine göre yaradana açılmış, yalvarıp yakaran bir insan eline benzetilir. Osmanlı döneminde inşa edilen kamu yapılarının hemen yanına onunla beraber yaş alması için bir çınar ağacı dikilmesi bir gelenekti. Örneğin Topkapı Sarayı ikinci avlusunda ve Bursa Muradiye Camisi yakınındaki çınarlar bu yapılarla çağdaştırlar. Hatta Bursa Uludağ'ın eteğinde Ulu Çınar Ağacı Osmanlı'nın ikinci padişahı Orhan Bey'e çocukluğunda beşik görevi yapmıştır. Göğe bir dua şeklinde uzanıp giden çınar ağacı kubbeyi andırır. Bu özelliğinden dolayı köy kıraathanelerinin avlusunda altına oturup dinlenilen bir çınar altı daima olmuştur. Soğuk, doğal afet ve yıpranmaya karşı direnen çınar ağaçları çok uzun süre yaşayabilmektedir. Öyle ki halen doğa abidesi olarak korunan çınar ağaçları mevcuttur. Bunlardan en tanınmışı İstanbul Büyükdere'deki dört bin yaşındaki Büyükdere Çınarı'dır. Bu çınar dünyanın tanınmış ağaçlarından biri olup kapladığı sahanın çevresi yüz on iki metredir. Yedi büyük gövdesi olan bu ulu çınara atalarımız Yedi Kardeşler adını takmıştı. Osmanlı padişahları arasında çınara en çok değer veren hükümdar ikinci. Mahmut olmuştur. Sık sık çınarın yanındaki çayıra giden ulu padişah en sevdiği sporları burada yapardı. İkinci Mahmut'un çınar ağacı sevgisi öyle büyüktü ki bu çınarın altında resmi törenler düzenlerdi. Bu törenlerden en görkemlisi de bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında İngiliz elçisini kabul ettiği tören idi. Bir kurban bayramına denk gelen törende elçinin gözleri kamaşmış ve memleketine döndüğünde ağacın kavuğundaki kahvehane başta olmak üzere gördüklerini günlerce anlatmıştı. on yedinci yüzyıldan itibaren kırk ağaç olarak isimlendirilen bölge ve çınar ağacı maalesef Birinci Dünya Savaşı'nda zarar gördü. Osmanlı'nın başkentlerinden biri olan Bursa'da beş yüz yıldan daha yaşlı anıt çınarlar bulunmaktadır. Bunlardan en görkemlilerinden biri olan Kovuk Çınar'ın çevresi on sekiz metre ve yedi yüz yaşında. İnkaya Çınarı'nın çevresi ise dokuz buçuk metre ve altı yüz yaşındadır. Kovuk Çınarı'nın altında Yeniçerilere maaş dağıtıldığından bu ağaca Ulufe Çınar adı da verilmiştir. Muhteşem görüntüleriyle bu çınarlar Osmanlı tarihinin yaşayan tanıklarıdır. Anadolu başta olmak üzere Türklerde çınar ağacı hükümdarlık ve güç sembolüdür. Tarih boyunca hanların, beylerin soyları çınarla sembolleştirilmiştir. Manas Destanı'nda Ulu Çınar konaklama ve sığınma yeridir. Kutsal kitap Kur'an'a saygısından dolayı çadırında sabaha kadar ayakta duran Osman Gazi, yorgunluktan çadır direğine yaslanır ve uyuyakalır. Gördüğü kutlu rüyada Osmanlı Beyliğini dünyayı saran bir çınar ağacı şeklinde görür.
Çınarla devlet arasında bağ kurulduğu gibi çınarla çocuk arasında da bağ kurulur. Çocukların uzun ömürlü olması için çocuk doğunca onlar için çınar dikilir. Çınar hayatın olduğu gibi doğumun da sembolüdür. Türk kültüründe çınarlar ulu ağaç ve gaba ağaç gibi ünvanlarla anılır. Bu ağaçlar Allah tarafından bahşedilen kutun ve aydınlığın sembolleridir. Çınar, Anadolu insanının sorunlarına çare aradığı ve hakkında söylenceler dillendirdiği bir ağaçtır aynı zamanda. Hatay'ın diğer yörelerinde de anıt çınarlar ve çınar ağaçlarının olduğunu hatırlatalım. Hatay'ın Döver köyündeki bir çınarın köyün manevi bekçisi Tahir'in değneğini yere vurmasıyla ortaya çıktığı söylenir. Söylencelerde çınar ağacının secdeye gelmesi, Hazreti Hızır'ın bastonları çınara dönüştürmesi ve benzeri gibi motifler sıkça kullanılır. Balıkesir Erdek'te ortası oyulmuş bir çınar ağacına dilek ağacı denir. Dilek dilenip ağacın içinden geçilir. Muğla merkezde Karabağlar Yaylası'nda Allan kabağı olarak adlandırılan ve söylencesi de olan bir çınar ağacı vardır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşça kalın.